Dünyanın en gizemli 10 olayı. 1. Kayıp şehir Atlantis. Gerçekte var olup olmadığı çok tartışılan Atlantis şehri, Plato tarafından bir günde deniz altına indiği iddia edilmiş ve günümüze kadar da bu efsaneyle gelmiştir. Hakkında çok fazla efsane çıkan şehrin nerede olduğuna dair henüz bir bilgi yok. 2. Taos uğultusu. Oldukça düşük ama çevredeki herkes tarafından duyulan bu uğultu yüzünden intihar edenler bile var. Amerika'nın New Mexico eyaletindeki Taos şehrindeki duyulduğu için bu adı alan uğultu dünyanın en gizemli olaylarından biri olarak kabul ediliyor. Bilim adamlarının çözemediği bu ses o çevreye giden çoğu kişi tarafından duyuluyor. 3. Mısır piramitleri. Üzerinden asırlar geçmiş olsa da Mısır piramitleri hala gizemini koruyan en büyük olaylardan biridir. Yaklaşık 5000 yıl önce hiçbir makinenin olmadığı zamanlarda sadece insan gücü kullanılarak inşa edilen piramitlerin nasıl yapıldığı hala her yıl milyonlarca kişi tarafından merak edilmektedir. 4. Marfa Hayalet Işıkları. Teksas eyaletindeki Marfa'da görülen bu ışıklar herkesi şaşkına döndürüyor. Futbol topu büyüklüğündeki ve omuz hizasında durduğu söylenen ışıkların hem fotoğrafları hem de video görüntüleri var. 5. Loch Ness canavarı. İskoçya'daki Loch Ness Gölü'nde yaşadığı iddia edilen canavarla ilgili çok fazla teori var. Canavara ait olduğu iddia edilen fotoğrafların birçoğu yalan çıkarken aralarında yalanlanmayan çok fazla fotoğraf da var. 6. Koca ayak. Bir diğer adı yabani adam olan koca ayak, insan gibi yürüyen, kocaman, sevimsiz bir gorilla olarak tanımlanıyor. Genellikle Amerika ve Kanada'nın dağlık alanlarında görüldüğü söylenen koca ayak için birçok kişi mantıklı açıklamalar yapmaya çalışsa da hala yüzyıllardır süregelen gizemini koruyor. 7. Roswell UFO vakası. 1947 yılında tarihin büyük olaylarından biri oldu. Yıllardır var olup olmadığı tartışılan UFO'lardan bir uzay aracı Roswell yakınlarında Amerika ordusu tarafından bulundu. O zaman hükümetin hava balonu olduğunu iddia eden araç hala gizemini koruyor. 8. Voynich el yazması. Voynich el yazmasının üzerindeki dil artık kullanılmadığı için çözme girişimleri başarısız oldu. El yazması belgenin üzerindeki çizimlerin bu dünyadan olmadığından tıp bilimine ait olduğuna kadar sonuca varamayan sayısız tartışma vardır.
9. Bermuda Şeytan Üçgeni. Atlantik Okyanusu'nda Bermuda, Miami ve Porto Rico arasında kalan Bermuda Şeytan Üçgeni, oradan geçen çok sayıda uçağın ve geminin oradan geçerken kaybolmasıyla bu adı almıştır. Ama bunların hiçbiri kesin değildir. Dünyanın diğer yerlerine kıyasla daha fazla kaybolma ihtimali taşıyan bu bölge gizemini taşımaya devam ediyor.